Ustasından coğrafi işaretli Edirne tava ciğeri tarifi. Edirne'yi Tanıtma ve Tava Ciğeri Kalite Koruma Derneği Başkanı Uğurcan İmrak, vatandaşların kurbanlık danaların ciğerinden Edirne tava ciğeri yapabileceğini belirterek, coğrafi işaretli yemeğin tarifini yaptı.
Ciğeri aldığımız zaman öncelikle zarı, kan damarları ve sinirleri iyice komple ayıklanması gerekir içerisinden. Bunları bıçak yardımıyla yapacağız. Bunları keskin bir bıçakla yapmamız gerekiyor. Edirne'de bir ciğer ustası yedi yılda yetişiyor. O yüzden e, bunu yapabilmek, hani bizler gibi olmasını sağlamak biraz zor olabilir. Kendi kasaplarından da yardım alabilirler. Aslında kendileri de evde bunun denemesini yapabilirler. E, bu ciğerimizi ayıkladıktan sonra yaprak döner şeklinde böyle ince ince kestikten sonra bol su ile birlikte güzelce yıkamamız gerekir. E, içinden kanı komple akması gerekiyor. E, kanımızı akıttıktan sonra daha sonrasında bir miktar tuz serpeleyip dolaba alıp, kevgirli dolaba alıp e, kanının ve suyunun tamamen akmasını sağlamak. Bir on beş dakika dinlendirmemiz yeterli olacaktır. Daha sonrasında beyaz buğdaylı un ile harmanlayıp ayçiçek yağının içinde kızartmamız gerekiyor. Burada tavamızın da ocağımızın da mutlaka özelliği olacaktır. Evde pişirirken buna e, bayanlarımız ve abilerimiz de e, dikkat etsinler. Yağ bizim buradaki gibi eşit her yerde tavanın her tarafında ısınmıyor. E, bunu deneyebilmek için bir parça ciğer atsınlar tavanın içine. E, ciğer eğer yağın yüzeyine çıkarsa, yağın yüzeyine çıktığı an biz devam edebiliriz ciğerleri atmaya.
Bu şekilde yani e, rahmetli Bahri abim var. E, Edirne'yi Tanıtma Tava Ciğer Kalite Koruma Kurucu Dernek Başkanımız bizim. E, rahmetli oldu, Allah rahmet eylesin. E, onun bir lafı var. Dünyanın en hızlı pişen tek yöresel yiyeceğidir Edirne ciğeri. Bir dakikayı bile bulmuyor efendim. Caz cuz diyoruz ya, hani böyle atıyoruz, caz cuz pişip çıkıyor ciğer. Ciğerin olmazsa olmazı kuru biberdir. En önemli garnitür kuru biber. E, kuru biber e, ve bizim tavsiye ettiğimiz bizim yöresel yoğurdumuz ve yöresel cacığımız. E, cacık da bizde spesiyeldir. Yani su koymadan koyu bir şekilde yaparız cacığımızı. Sarımsaklı olur cacığımız. O sarımsak olmazsa olmaz cacıkta. E, biber, cacık, ciğer yanında biraz ekmek böyle harika gider.